Renkli Okul kanalı ilk okuma yazma derslerine hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda E, L, A, K sesleriyle ilgili karesel metinler, yani hızlı okuma metinlerini birlikte okuyacağız. Siz de benimle birlikte okumayı unutmayın. Haydi bakalım, hazırsanız dersimize başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, bu metinleri okurken renkli yazılmış sözcükleri ve aynı yazılmış sözcükleri dikkat ederek hızımızı artırmaya çalışacağız. Haydi bakalım başlayalım. El, el, ele, el, ele, elle, el, ele, el. Baktığımızda el kelimesinin kırmızı renkte, ele kelimesinin mavi renkte ve elle kelimesinin yeşil renkte yazıldığını görüyoruz. Bu şekilde kelimeleri daha kolay tanıyarak hızlı okuyoruz. Şimdi tekrar okuyalım. El, el, ele, el, ele, elle, el, ele, el. İkinci metnimizle devam edelim. Ela, ela, elle, ela, lale, elle, ela, ala, lale, elle, ela, lale, elle, ela, elle, ela. Şimdi hızımızı artıralım. Ela, ela, elle, ela, lale, elle, ela, ala, lale, elle, ela, lale, elle, ela, elle, ela. Diğer metnimize geçelim. Al, ela, al, ela, lale, al, ela, ala, lale, al, ela, lale, al, ela, al, al. Şimdi hızımızı artıralım. Al, ela, al, ela, lale, al, ela, ala, lale, al, ela, lale, al, ela, al, al. Diğer metne geçelim. Ek, ela, ek, ela, lale, ek, ela, ak, lale, ek, Ela, lale, ek. Ela, ek, ek. Şimdi hızımızı artıralım ve okuyalım. Ek, ela, ek. Ela, lale, ek. Ela, ak, lale, ek. Ela, lale, ek. Ela, ek, ek. Diğer metnimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi renkleri kaldırdık. Yine aynı şekilde okumalarımızı önce normal sonra hızlı olacak şekilde okuyacağız. El, el, ele. El, ele, elle. El, ele, el. Şimdi hızlanalım. El, el, ele. El, ele, elle. El, ele, el. Diğer metnimize geçelim. Ela, ela, elle. Ela, lale, elle. Ela, ala, lale, elle. Ela, lale, elle. Ela, elle. Ela. Şimdi hızımızı artıralım. Ela, ela, elle. Ela, lale, elle. Ela, ala, lale, elle. Ela, lale, elle. Ela, elle. Ela. Devam edelim. Al, ela, al. Ela, lale, al. Ela, ala, lale, al. Ela, lale, al. Ela, al, al. Şimdi hızımızı artıralım. Al, ela, al. Ela, lale, al. Ela, ala, lale, al. Ela, lale, al. Ela, al, al. Devam edelim. Ek, ela, ek. Ela, lale, ek. Ela, ak, lale, ek. Ela, lale, ek. Ela, ek, ek. Şimdi hızımızı artıralım. Ek, ela, ek. Ela, lale, ek. Ela, ak, lale, ek. Ela, lale, ek. Ela, ek, ek. Evet arkadaşlar, şimdi sıra sizde. Metinler sırasıyla ekrana gelecek. Yanına sayaç koyacağız. Sayaç bitmeden metinleri okumaya çalışalım.
Evet sevgili arkadaşlar, dersimize katıldığınız için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni ders videolarından haberiniz olması için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni bir ders videosunda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.